Sayfa elli dört, dokuzuncu soru. iki bölü sekizin eksi beşinci kuvveti çarpı iki üssü altı. Burası iki bölü sekiz bir bölü dörttür. bir bölü dördün eksi beşinci kuvveti çarpı iki üssü altı. Hemen burada burası eksi beş olduğu için ters çevirdik. ikinin eksi ikinci kuvveti, bunun eksi beşinci kuvveti çarpı iki üssü altı. Şurası eksi on yapıyor. iki üssü eksi on çarpı iki üssü altı. Yani iki üssü eksi dört. Evet, burada bir yanlış yaptık. Evet, eksi ile eksi artı ondu. Şurasını düzeltiyorum. iki üssü on çarpı iki üssü altı. Yani iki üssü on altı olacak arkadaşlar. Burada bir düzeltme yapalım. iki üssü on altı. Diğerine geçtik. bir bölü iki üssü sekizin eksi ikinci kuvveti. Yani ikinin eksi sekizinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti çarpı iki üssü eksi üç. sekiz ile ikiyi çarptım on altı. ikinin on altıncı kuvveti çarpı ikinin eksi üçüncü kuvveti. Cevabımız arkadaşlar iki üssü on üç. iki üssü yirmi çarpı iki, yirminin beşinci kuvveti çarpı iki üssü dokuz. Burada e, ikisi de ortak beş olduğu için yirmi bölü onun beşinci kuvveti çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti. Burası ikinin beşinci kuvveti çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti eşittir iki üssü on dört. on altı, iki üssü on altı şurası arkadaşlar iki üssü dört, dördüncü kuvveti daha ekledik. iki üssü on altı çarpı iki üssü eksi sekiz bölü iki üssü eksi üç. Burası şurası eksi sekiz arkadaşlar. on sekiz yazmışız. iki üssü eksi sekiz. on altıdan sekiz çıkarttık. iki üssü sekiz bölü iki üssü eksi üç. Bu işlemi yaptığımız zaman iki üssü on bir. Şurasını yaptık önce arkadaşlar. iki üssü eksi altının eksi ikinci kuvveti yani iki üssü on iki. onuncu soru. Yandaki P R S T karesinin kenar uzunlukları iki üssü üç çarpı üç üssü dörttür. Buna göre alanını sormuş. iki üssü üç çarpı üç üssü dört. Bunun karesi arkadaşlar.
Yani iki üssü altı çarpı üç üssü sekiz. on birinci soru. Öğrencilerin belirttiği her bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak iki farklı şekilde ifade edelim. yüz yirmi sekiz çarpı, burada bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak var. on üssü eksi yedi. sıfır virgül elli üç çarpı on üssü dokuz ya da elli üç çarpı on üssü yedi. Buna bakalım. yüz yirmi dokuz çarpı on üssü on. on ikinci soru. iki üssü eksi on üssü ifadesinin değeriyle ilgili hangisi söylenebilir? Yani bir bölü iki üssü on. bir bölü iki üssü on arkadaşlar negatif değildir. Eksi zaten değil. bin yirmi dört değil. sıfır ile bir arasında bir değerdir. Cevabımız D şıkkı. Sayfa elli beş. Yandaki A B C ikizkenar dik üçgeni. Burası dokuz yüz sekiz ise A B C ikizkenar dik üçgen alanı dik, dik, dik ikizkenar olduğu için arkadaşlar burası da dokuzun sekizinci kuvvettir. Yani bunu dokuz yüz sekiz üçün on altıncı kuvvettir. Yani üçün on altıncı kuvveti çarpı üçün on altıncı kuvveti bölü iki. üçün otuz ikinci kuvveti bölü iki. Cevabımız A şıkkı. on dört. Yandaki şemada belirtilen işlemler yapıldığında sarı kutucuğa aşağıdaki hangisi yazılır? Burası dört üzeri elli altı çarpı iki üzeri eksi yirmi. Burasını iki olarak yazsak iki üssü yüz on iki çarpı iki üssü eksi yirmi. iki üssü yüz on ikiden yirmi çıkarttık. iki üssü doksan iki. Buraya iki üssü doksan iki yazdık. iki üssü doksan iki çarpı, evet, yüz yirmi sekizin küpü neye eşittir arkadaşlar? ikinin yedinci kuvvetinin küpü, yani iki üssü yirmi bir eşittir. iki üssü doksan iki çarpı iki üssü yirmi bir. Ama bölme işlemi olduğu için arkadaşlar bunu çıkartmam, burası iki üssü yirmi bir. Bakın şurayı düzeltiyorum. iki üssü yirmi bir. iki üssü doksan ikiden yirmi biri çıkarttık arkadaşlar. iki üssü yetmiş bir. Cevabımız C şıkkı. on beşinci soru. Aşağıdaki ondalık gösterimleri onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim. Evet, iki çarpı sıfır virgül bir artı otuz çarpı sıfır virgül sıfır bir artı dokuz çarpı sıfır virgül sıfır sıfır bir eşittir. Yani iki çarpı on üssü, iki çarpı on üssü eksi bir artı üç çarpı on üssü eksi iki artı dokuz çarpı on üzeri eksi üç. B'ye bakalım. on virgül yirmi yedi bir çarpı on artı iki çarpı sıfır virgül bir artı yedi çarpı sıfır virgül sıfır bir eşittir bir çarpı on üssü bir artı iki çarpı on üssü eksi bir artı yedi çarpı on üzeri eksi iki. yüz üç virgül seksen dördü yapalım. bir çarpı yüz artı üç çarpı bir artı sekiz çarpı sıfır virgül bir artı dört çarpı sıfır virgül sıfır bir. Yani onun karesi artı birin ya da onun karesi artı üç çarpı on üssü sıfır artı sekiz çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki. Ve son olarak yetmiş iki şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da şurada gösterelim. yetmiş iki virgül altı yedi çarpı on artı iki çarpı bir artı altı çarpı sıfır virgül bir artı gerçi kalmaz zaten eşittir. yedi çarpı on artı iki çarpı on üssü sıfır artı altı çarpı on üzeri eksi bir. on altıncı soru. Aşağıdakilerin hangisi buradaki verilen sayının onun katı tam sayı kuvveti kullanarak ifade edilmiş hali değildir? Evet, burada bakalım virgülden sonra üç sayı varsa arkadaşlar üç kaydırdığım zaman onun üzerine üç azaltmam gerekiyor. Yani dokuz bin sekiz yüz yetmiş dört çarpı on üssü beş. Buraya bakalım dokuz bin sekiz yüz yetmiş dört çarpı on üzeri altı. Bu doğru. Evet, virgülü dört sağ kaydırdığım zaman dokuz bin sekiz yüz yetmiş dört çarpı on üzeri altı. Buraya baktığım zaman arkadaşlar burası da doğru. Burası da doğru zaten. Yanlış olan A şıkkı. on yedinci soru. Buradaki eşitliğin sağ tarafına bir bilimsel gösterim olduğuna göre üçgenle kareyi toplayalım. Evet, burası zaten arkadaşlar sıfır ile bir arasında bir değer olması gerekiyor. Bu sayı dokuz çarpı on üzeri eksi yedidir.
O zaman üçgenim dokuzdur. Burası da eksi yedidir. dokuz eksi yedi cevabımız iki. on sekizinci soru. Buradaki verilen sayının ifade etmiş, ifade ettiğimiz bilimsel gösterimi karşılaştıralım. Evet, bu sayı neye eşittir arkadaşlar? yirmi yedi çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir. Burası yirmi yedi çarpı on üzeri eksi sekiz arkadaşlar. Bu eksi dokuz olduğu için daha küçüktür. Sayfa elli altı. Şener yanda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki kartondan kenar uzunluğu sıfır virgül bir metre olan kare şeklindeki dört eş parçayı kesiyor. Şener kalan parçayı yandaki gibi maviye boyuyor. Buna göre Şener'in maviye boyadığı alanın metrekare biriminde çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet, buradaki tüm alanım arkadaşlar sıfır virgül yedi çarpı sıfır virgül beştir. Yani yedi bölü on çarpı beş bölü on. Bu da ne eşittir arkadaşlar? otuz beş bölü yüze eşittir. Yani sıfır virgül otuz beş metrekare. Buradaki küçük kesilen parçalara bakalım. sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir eşittir. bir bölü on çarpı bir bölü on yani bir bölü yüz. Bu da ne eşittir? sıfır virgül sıfır bir metrekare. Buna göre Şener'in maviye boyadığı alanı metrekare cinsinden çözümlenmiş halini sormuş bize. O zaman sıfır virgül otuz beş eksi dört çarpı sıfır virgül sıfır bir. Bu da ne eşittir arkadaşlar? otuz beş bölü yüz eksi dört bölü yüz. Cevabımız otuz bir bölü yüz yani sıfır virgül otuz bir metrekare. Bunun çözümlenmiş hali üç çarpı on üzeri eksi bir artı bir çarpı on üzeri eksi iki. Yani cevabımız D şıkkı. yirminci soru. Bir şehir planlaması yapılırken bir kilometrelik bir yol önce görseldeki gibi yirmi beş eş parçaya ayrılmış. Sonra her bir parça tekrar yirmi beş eş parçaya ayrılıyor. Son durumda en küçük parçalardan birinin kilometre birimindeki uzunluğunu gösterelim.
Tüm uzunluğumuz bir bölü yirmi beş, yani dört bölü yüz. Bu da sıfır virgül sıfır dört kilometredir. Bunun gösterimi de sıfır virgül dört çarpı on üzeri eksi birdir. Sayfa elli yedi. Kenar uzunlukları verilen A B C D dikdörtgen alanı yüzde yirmisi kadar alana sahip olan K L M üçgeni yukarıda verilmiştir. Buna göre L M'nin uzunluğu kaç santimetredir? Dikdörtgen alanı dördün küpü çarpı beşin dördüncü kuvveti. Bunun yüzde yirmisi arkadaşlar bir bölü beştir. Bunu çarpı bir bölü beş yaptığımız zaman ikinin şunu ikinin altıncı kuvveti olarak yazdım, çarpı buradaki işlemi yaptığımız zaman beşin küp olur. Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Buradaki L M çarpı iki üstü dört bölü iki, yani L M uzunluğu çarpı ikinin küpüdür. Bunların alanı birbirine eşit arkadaşlar. iki üstü altı çarpı beşin küpü eşittir. L M uzunluğu çarpı ikinin küpü. İşlemimizi yaptığımız arkadaşlar bu sadeleştirdik. ikinin küpü kaldı. ikinin küpü çarpı beşin küpü. İkisi de üç olduğu için üstler arkadaşlar onun küpü. Cevabımız B şıkkı. yirmi iki. Dikdörtgen şeklindeki özdeş beş kat ortalarından bir çizgi çizerek iki bölüm ayrıldıktan sonra bu bölümlere aşağıdaki gibi farklı üslü ifadeler yazılıyor. Bu kağıtlardan biri aşağıdaki şekilde yerleştirilmiştir. Daha sonra kağıtların tamamı üzerindeki eş üslü ifadeler uç uca gelecek şekilde yerleştirecektir. Hangi kağıt yerleştirilmelidir demiş. Evet, eksi on altının dördüncü kuvveti. Şöyle yazalım. Eksi on altının dördüncü kuvveti eksi iki üssü dördün dördüncü kuvveti eşittir. Yani iki üssü on altıya eşittir. Eksi on altı ne eşittir arkadaşlar? Eksi ikinin dördüncü kuvvetine eşittir. Eksi bir bölü iki burası eksi sekizinci kuvveti, yani eksi ikinin sekizinci kuvveti, o da iki üssü sekiz eşittir. Bakalım dört üssü sekiz neye eşit? ikinin karesinin sekizinci kuvveti, yani iki üssü on altıya eşit. Eksi bir bölü ikinin beşinci kuvveti eşittir. Eksi ikinin eksi beşinci kuvveti. Eksi on altının karesi eşittir. Eksi iki üssü dördüncü kuvvetinin karesi, yani iki üssü sekiz. Eksi bir bölü yedinin yedinci kuvveti Eksi ikinin eksi yedinci kuvveti. O zaman hemen şuradan devam edelim. Burası eksi on altının dördüncü kuvveti. Eksi on altı. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksi ikinin eksi yedinci kuvveti. Eksi on altının karesi. Eksi bir bölü ikinin beşinci kuvveti. Buraya da ne kaldı? Eksi bir bölü yedinin yedinci kuvveti. Eksi ikinin eksi beşinci kuvveti. Yani cevabımız D şıkkı. Sayfa elli sekiz. Bir manav ürünlerindeki yukarıdaki eşit kolu terazilerde tartarak satıyormuş. Buna göre manav verilen kütlelerdeki numaralanmış ürünlerin kaç tanesini tek seferde tartarak satabilir? Buraya bakalım. iki üssü sıfır kilogram var. Yani bir kilo. iki üssü bir, iki kilo, dört kilo ve sekiz kilolar var. Domatese bakalım arkadaşlar. beş kilo için iki üssü sıfır kilo yani bir kilo artı iki üssü iki kilo yani beş kilo oldu. Patlıcana bakalım. on beş kilogram olması için iki üssü sıfır aldık bir. ikinin birinci kuvvetini aldık üç oldu. ikinin karesini aldık dört. iki de burası altı, yedi oldu. ikinin küpü sekiz de burası arkadaşlar. on beş kilogram oldu. bir ve iki sağladı. üçe bakalım. Havucu tek seferde on bir yapabilecek mi? iki üssü sıfır aldık. Artı iki üssü bir artı iki üssü üç. bir artı iki artı sekiz toplam on bir kilogram oldu. Burası da olur. Bibere bakalım arkadaşlar. on altıydı. Zaten bizim burada hepsini birer defa kullandık. on beş kilogramdı. Evet, hepsinin toplamı arkadaşlar sekiz, on iki, on dört, on beşti. Bana bir kilogram daha olacağı için ikincisini kullanamam. Yani buradaki dört olmayacak. Toplam üç tanesini tartabilirim. yirmi dördüncü soru. Bir internet sitesinden dört farklı ürün beğenen Ahmet Bey beğendiği ürünlerin fiyatlarını ve kargo ücretlerini burada çözümlenmiş halini yazmış. Buna göre Ahmet Bey kargo dahil aldığı ürünlere iki yüz T L ödeme yaparak bu ürünlerin üç adedini satın almış. Ahmet Bey'in satın almadığı ürün hangisidir? Buradaki resim defterine bakalım arkadaşlar. Burası seksen. dokuz da burası var. seksen dokuz tam yüzde yetmiş dokuz. Burası yüz on dokuz tam onda iki. Kurşun kaleme bakalım. yirmi dört tam yüzde yirmi beş. Burası ise elli tam yüzde on beş.
Evet, burada en pahalı ürün hangisi arkadaşlar? Pastel boya. Pastel boya alamayız. Dolayısıyla cevap pastel boyalar arkadaşlar. üç tanesini alacakmış. yüz on dokuz, yirmi dört, elliyi topladığımızda arkadaşlar yüz yirmi, yüz kırk, yüz doksan. Evet, burada en pahalı yüz on dokuz olduğu için arkadaşlar pastel boyayı almayıp bu üçünü alabilir. Sayfa elli dokuz. Yukarıdaki verilen kare dik prizma biçimindeki kolonya kutuları herhangi bir yüzey üzerine üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği yüz otuz santimetreden az olan bir rafa aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Buna göre aynı rafa yandaki kolonya kutularının en fazla kaç adedi üst üste yerleştirilebilir? Burada altı ve on olarak olduğu için arkadaşlar altı ve onun ben ekokunu alırım. Bu da otuz yapar. otuz santimetre bir birbirine denk geliyor. Yani yüz otuzdan az olan en fazla otuzun katı yüz yirmidir arkadaşlar. O zaman ben buranın yüksekliğine yüz yirmi olarak düşünebilirim. En fazla olması için arkadaşlar burası on santim değil sekiz santim yatay olarak kullanmamız lazım. yüz yirmi bölü sekiz on beş çıkar. Sayfa altmış. Bir yolun her iki tarafına aynı hizadan başlayarak eşit aralıklarla aşağıdaki direkler dikiliyor. Yol boyunca karşı karşıya gelen direkler arasında ipler gerilip bu iplere reklam afişleri takılacakmış. Yolun uzunluğu üç kilometre olduğuna göre yol boyunca kaç adet reklam afişi takılır? Burada yirmi beş ve kırk olduğu için yirmi beş, kırk. ikiye böldüm. yirmi beş, yirmi. ikiye böldüm. yirmi beş, on. ikiye böldüm. yirmi beş, beş. beşe böldüm. beş, bir. beşe böldüm. bir. Yani arkadaşlar iki yüz. iki yüz metrede bir denk geliyorlar. üç kilometre üç bin metre olduğu için arkadaşlar üç bini iki yüze bölüyorum. Cevabımız on beş Aralık. Bir de fazla olduğu için arkadaşlar on altı tane olur. Cevabımız C şıkkı. yirmi yedi. Sena dikdörtgen şeklindeki bir kartona kenar uzunlukları üç ve beş santim olan kare şeklindeki sarı ve mavi renkli etiketleri üst üste gelmeyecek ve aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde sıralamış. Kartonun soru işareti belirten kenarın uzunluğu elli santimetreden fazlaymış. Buna göre sarı etiketlerin sayısı mavi etiketlerin sayısından en az kaç fazladır? Evet, burada üç ve beş olduğu için üç ve beşin ekoku on beştir.
Yani on beş santimetrede bir denk geliyorlar. elli santimetreden fazla olmalı fakat en az olmalı dediği için on beşin katlarına bakıyoruz. on beşinci katları en az altmış olur. beşer santim olduğu için altmış bölü beş, on iki tane sarı karton var. altmış bölü üç, yirmi tane. Burası sarı değil arkadaşlar. Burası mavi, burası sarı. Şimdi oldu. Burası mavi, burası sarı. Kaç fazladır? yirmi eksi on iki, sekiz fazladır.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.